Hepinize selam dostlar. Bugün loncin xvolf 300'ün karnını doyurmaya gidiyoruz. Bakalım Loncin'in karnı kaç paraya dolacak? Sizler de bu yönde çok talepte bulundunuz. Herkes, ben de başta olmak üzere ne kadar yaktığını çok merak ediyoruz. Motorum gelir gelmez hemen arkadaşlar depoyu fullledim. 7 kilometredeydi. Şu anda yola çıktığımda 108 kilometredeydi. Bakalım benzinliğe vardığımızda kaç kilometre olacak? Ortalama olarak yaklaşık 100-110 kilometre yol yapmış olacağım ve toplamda depomuz kaç paraya fullenecek ve aynı zamanda kilometrede kaç para yaktığını hep beraber göreceğiz. Bu yönde sizlere videolarımda sormuştum. Sadece bir kişiden bu yönde cevap geldi. Arazide 100 kilometreyi 4 litre ile kat etmişler. Bakalım biz arazi kullanımım olmadı ama iki kişi kullandım. Kısa mesafe kullandım. İşte bir gidişte 10 kilometre, 15 kilometre bu şekilde kullandım. Bakalım. Aslında testler arkadaşlar uzun yolda yapılsa, yani depoyu fullleyip bir de 100 kilometre yaptıktan sonra tekrar fullleseniz daha iyi belli olur. Fabrikasyon olarak verilen veriler bu şekilde. Ama ben o şekilde motoru kullanmadığım için bu şekilde yapıyorum testi. O şekilde de isteyenler yine yapabilir. Yazın inşallah öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir 100 kilometre başka bir ile, başka bir şehre veya başka bir ilçeye giderek hem gezeriz hem de o şekilde bir video yaparız. Hani hiç durmadan veyahut da düz yolda ortalama 50-60 kilometre veya o zaman limitör iptal yapmış olursak daha üst hızlarda giderek o zamanki verimize bakarız. Toplamda 100 kilometrede kaç litre yaktığını. Şu anki zaten rodaj döneminde biliyorsunuz arkadaşlar, motorum ilk 110 kilometresi bu. Dediğim gibi yola çıkarken 108'lik. Rodaj döneminde olduğu için biraz fazla yakabilir. Yani şöyle beklentilerim var. Tabii ki 3-4 litre beklemiyorum 100 litrede veya 110 litrede. 5-6 litreye kadar bekliyorum. Buraya kadar normal olarak düşünüyorum. Onun üstü biraz fazla yakmış olabilir ama şöyle hani 5 litreyi işte 100 kilometre olarak düşünürseniz bir önceki Mondial Ventura 200, işte Yuki Truck 250 eski kasa olan motorum, onlar da bu veriyi yakalamıştım. 5 litre ile 100 kilometre gitmiştim.
Yani ortalama 1 litre benzinle de 20 kilometre gitmiş oluyorum. Bu motor enjeksiyonlu az yakıyor diyorlar. Hatta çok çok ileriye gidip de işte 1 litre ile 50-60 kilometre gittiğini söyleyenler var ama ben o kadar yakacağını, yani o kadar az yakacağını daha doğrusu zannetmiyorum. Özellikle rodaj döneminde, belki rodajdan sonra bakacağız hep beraber. Şimdi benzinimizi alıp göreceğiz ne kadar yakacağını. Yani aslında şöyle arkadaşlar, hani aslan besleyen yemini hesap etmez hesabı, bir yandan da öyle o şekilde bu araçları kullanıyorsak yani bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bir araç kadar, hatta araçtan daha fazlasını yeri geliyor yakıyor. Özellikle daha büyük silindir hacmine sahip olanlar 450 gibi, 570 gibi, 625 cc olanlar ve 1000 cc, hepsinde motoruna göre. Yani bunda belki 5 litre yakmasını bile düşünemeyiz. Çünkü 176 cc'lik motorlar 5 litre yakıyorsa bu daha fazla yakması normal olarak düşünüyoruz ama enjeksiyonlu olduğu için bakalım bir farklılık gösterecek mi? Yakıt olarak 3 çubuğa kadar düştü gösterge. Biraz erken gibi düştü sanki. Bakalım bizi şamandıra veya gösterge aldatacak mı yoksa doğru mu gösterecek? Hep beraber göreceğiz. Az bir yolum kaldı, 1-2 kilometre. Bu arada bugün hava çok güzel. Ben de bu havayı değerlendirmek istedim. Yaklaşık 17-18 derecelik bir hava sıcaklığı var Ocak ayında. Maalesef Aydın'a kar yağmıyor arkadaşlar. Özellikle şehir merkezi taraflarına, yüksek kesimlere yani böyle nasıl diyeyim, yılda 2-3 defa yağıyor. O da yağıp hemen ertesi gün eriyor. Maalesef o konuda ATV motorla bir kar testimiz, kar deneyimimiz olmadı. O yönde sizlerden sorular geliyor ama dediğim gibi maalesef kar yılda 2-3 defa yağıyor. O da yağdığı anı denk getirebilirsek öyle yüksek kesimlere o da.
Arkadaşlar yazılım konusunda da limitör iptali konusunda şuna kanaat getirdim. Kesinlikle yazılım atılması gereken bir araç. Yani ufak bir gazda hemen 64 kilometre hızlara çıkıyor ve anında kesiciye girip hani nasıl desem zevk vermiyor. Çünkü makine istiyor yani daha gitmek. İptal etmezsek daha da hoş olmayacağını düşünüyorum. Onun için ilerleyen zamanlarda belki ilk bakımında yazılımla limitör iptali yapabilirim. 200 cc motorlar gibi değil arkadaşlar. 200 cc motorlarda dip gaza ulaştığınız zaman son hızını görüyordunuz ama bunlarda küçük bir gaza dokunduğunuz zaman hemen son hıza ulaşıyor ve yaklaşık gaz oranını şu şekilde tarif edeyim size. 4'te 1'i veya 3'te 1'i gibi. Evet, benzinliğimize geldik. Dolduralım usta.
240 var abi.
Tamam.
Abi buradan vereceğim. Ne kadar?
200 kaçtı usta?
240 abi.
Bana fiş verebilecek mi?
Vereyim.
Evet arkadaşlar, benzinimi aldım. Depomu fullledim. 112 kilometre yol yaptım. Toplamda 240 lira tuttu. 6 litre 300 milim gibi bir benzin aldım. Bu da bence çok iyi bir veri. Çünkü 1 litre ile Yuki Truck 250'de ve Mondial Ventura 200'de 20 kilometre yol gidiyordum. Bu da hemen hemen aynı değerlere denk gelmiş. Evet arkadaşlar, yapmış olduğum hesaba göre 112 kilometrede toplamda 240 liralık benzin yakmış. Bu da 6 litre 300 milime tekabül ediyor. Kilometrede kaç para yakacak oldu diye soracak olursanız 2 lira 14 kuruşa tekabül ediyor. Güncel benzin fiyatımız 37.76'dan aldım. Bu şekilde bana göre çok iyi bir veri arkadaşlar. Zaten videonun başında benzinliğe giderken söylemiştim. 5-6 litrelere kadar normaldi. Dediğim gibi 6 litreden biraz fazla, 6 litre 300 milim gibi bir benzin aldı. Bence çok iyi bir veri. Dediğim gibi ortalama hemen hemen birbirine eşdeğer sayılabilecek verilere sahip olarak Mondial Ventura 200 ve Yuki Truck 250'nin eski kasası. Bu motorlarda almıştım. Bu motorlar 176 cc'lik motorlar ama şu an altımızdaki motor 271 cc'lik.
Loncin xvolf 300. Bu videodan da bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bu yönde çok isteğiniz vardı. Yakıt konusunda merak ediyordunuz. Alacak olanlar ve yeni almış olanlar, henüz testini yapmayanlar. Ben de bu ilk testimdi ve ilk yapmış olduğum 100 kilometredeydi. Şu anda 119 kilometredeyiz. Rodaj dönemi de haliyle biraz fazla yakabilir. Belki bu 5 litrelere, 5,5 litrelere kadar da düşebilir 100 kilometrede özellikle. Dinleyip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.